Spor Toto ikinci Lig Beyaz grubunda mücadele eden Güney temsilcisi İskenderun Demir Çelik Spor Lig'in ilk haftasında İskenderun beş Temmuz stadında oynayacağı GAZİOSMANPAŞA maçı hazırlıklarına tam hız devam ediyor. İskenderun beş Temmuz Stadyumunda teknik direktör Haluk Bulgur'un nezaretinde çalışan Kırmızı Lacivertli ekipte tüm futbolcular GAZİOSMANPAŞA Spor maçına odaklanırken İskenderun Demir Çelik Spor Teknik Direktörü Haluk Bulgurlu ligin ilk haftası öncesinde yaptığı açıklamada iyi bir kamp dönemi geçirdiklerini söyledi.
Bir buçuk aya yakın Kızılcahamam'da güzel bir kamp geçirdik. Ona yakın hazırlık maçı oynadık.
Kamp yaptığımız süre içerisinde yaptığımız özel karşılaşmalarda altı galibiyet, iki beraberlik ve üç de yenilgi aldık diyen Bulgurlu, genç ve koşan bir ekip kurduk. Futbolcularımın mücadeleci olması bizleri umutlandırıyor. Önümüzde zorlu geçeceğini düşündüğümüz GAZİOSMANPAŞA Spor maçı var. Gazi Osman Paşa'nın her sezon üst sıralarda mücadele eden iyi bir ekip olduğunu biliyoruz. Biz de hazırlıklarımızı bu yönde yapmaktayız. Genç kadromuzla galibiyet hedeflemekteyiz. Bunun için de cefakar taraftarlarımızın desteğine ihtiyacımız var dedi.
İnanıyoruz ki ligde de çok iyi işler yapacak bir kadroya sahibiz. Genç, koşan, dinamik bir takımımız var. Bu hafta da GAZİOSMANPAŞA maçıyla içeride lige başlıyoruz. GAZİOSMANPAŞA takımı da geçen sene her sene ortalarda üst sıralara oynayan bir ekip. Araştırmalarımıza göre koşan, mücadele eden iyi bir ekip olduğunu söylüyorlar. Buna göre bu maçı ilk kendi sahamızda olan maçı kazanma arzusundayız.